Arkadaşlar, kayıt bölümümüzün bu bölümünde sample load sample yükleyeceğiz. Yani wav efekt, yani insan efekti, işte aman yapıştır, aman maşallah, o tarz şeyleri yapacağız. Gene geçenki videomuzdaki gibi sound'a basıyoruz. Ondan sonra record'a basıyoruz. Tırnaktan load sample, import değil. Bu sefer load sample'a basıyoruz. Buradan ismimizi buluyoruz. Yani USB'mizin ismini buluyoruz. Buradan da yüklediğimiz internetten ya da herhangi bir yerden yüklediğimiz, ben internetten yükledim. Yeni insan seslerini open diyoruz. Ben buradan herhangi bir sesten bakıyorum böyle. En kısa, işte değişik. Neymiş bu? Kamiller dedik. Hemen load yapıyoruz Kamilleri. Yükledi. Bakalım.
Tuttuğunu karıştırma.
Tuttuğunun onun devamı var. Onun devamı <laughs> önemli değil. Biz deneme amaçlı yaptık. Buradan hemen write, hiçbir şey yapmadan OK. Kaydediyoruz. Sonra buradan hemen çıkıyoruz. Record'la ya da tırnaktan çıktık. Yes dedik. Record'a basıp ama arkadaşlar. Çekiyorsun kardeşim. Record.
Hı, geliyor.
Tamam. Buradan zaten durum kitte. Benim durum kiti Meso FX. Ben hep bunun içine atıyorum. Durum menüye basıyoruz. Buradayken, bu ekrandayken menü. İlk sayfa durum kit. Soldaki durum kite basıyoruz. Buradan boş bir yere bakıyorum. Burası boş. Bu tuş boş. Bunu hemen RAM yapıyoruz.
Gerisini karıştırma.
Evet. Kamilleri attık. Boş bir yer bulduk yani. Siz de boş bir yer bulduğunuz zaman bakın. Bunu hemen write sound diyoruz. OK diyoruz. Bekliyoruz. Burada işimiz bitti. Çıkıyoruz buradan. Şimdi record pad oluşturacağız çünkü. Record. OK. Standart kit'in yerine benim Meso FX. Sizin isminiz neyse, Ali Veli neyse. Herkes kendi FX'i yapar. Bu 100 ya, bunu 120'de yapıyoruz. Menüye basıyoruz. Menü sağ tarafta. Bastık. Ondan sonra Pad Track Control. Buradan da yükseltiyoruz. Pad'i her zaman yüksek tutalım arkadaşlar. Ondan sonra Meso FX'teyiz. Şimdi buraya bakıyorum. Tamam. Buraya kadar alalım aslında.
De, aynen bence de.
2 mezur yeter mi bize?
Kamiller. İki çok bile.
Aynen. Bir yeter gibi. Onu artık siz hesaplayacaksınız. Record'a basıyoruz kırmızı start tuşumuza. 2 gene 2 yapalım gene. 1'e sığmayacak.
Kamiller.
2'yi nereden yapmıştık? Onu gösterebilir miyiz?
Buradan işte 1, 2.
Ha, o üstteki rake length değil mi?
Aha,
12 yapıyoruz. 6 karıştırmıyoruz.
Altta zaten otomatik oluyor yani bak bunu 1 yap. Bunu da 1 yap. Bunu 2 yap.
O ikisi o da 2.
2 o da 2 o da 2. Kamilleri yaptık. Write pad en üstte tırnakta. Buraya ismini yazıyoruz.
Kamiller.
Aynen. Kamiller. OK diyoruz. Yine select diyoruz. Benim ikim boş. Biri bayağı doldurduk çünkü. Yes diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ondan sonra P'de basıyoruz. 1'e basıyoruz. Attığımız yere basıyoruz. Kamillere basıyoruz. Çıkıyoruz. Bir basıyoruz.
Tamam mı? Bitti mi olay?
Buraya bak mesela bir daha basalım. Mesela buraya çekebilirsen.
Tamam. Bu kadar mı?
Kamilleri tam almadı. Çünkü bir de hız onu da ayarlamak lazım. Şimdi R'yi alamadı fark ettiysen. Bak.
Aha, evet.
Bak şimdi al. <laughs> Onu almış. Şöyle yapsak.
Onu nereden ayarlıyorsun?
Temponun hızına göre yapıyor. 130'sa yok kaydettik tamam.
Daha kaydetmedik değil mi daha?
130'da bir şey çalıyorsa sade bunu alır. Onu oradan yap. Onu da hız var ya orada 120 tempo.
Hı hı.
Onu da oradan kendi artık ayarlarsın. Mesela ha, baktım bu olmadı.
Aynen. Sonradan geri dönüp edit pad'den oluyor değil mi?
Sonra edit pad'den oluyor.
Tamam.
Hı.
Tamam. Bitti mi?
Bitti.
Mustafa Hocam sağ olasın. Eline sağlık.
Her şey buraya kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun derken?